Nedir bu, nedir bu? Anla, sen söyle, onu gösterme.
Göstereyim.
Gösterme, gösterme.
Zoomla şu kameraya bir dakika abi.
Gösterme. Herkes biliyor.
Bak gel kardeşim, ben kardeşim de görsün. Burada ne diyor? Pankartında ne yazıyor? Bak diyor son üç yılda hizmetleri aldığımız yeni metrobüsler diyor. Bak yeni aldığım metrobüs arıza yapmış.
Yapamaz mı abi ya?
Sıfır metrobüs nasıl yapıyor ya?
Ben sıfır araba on binden motor vurdum ya.
Na, seni atan abi.
İmamoğlu suçu mu?
Peki bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
E kimin suçu? Ha, he.
İmar
He.
Soru soru cevap gidelim bir saniye.
Dur bir dakika ya, soru
İmar affı
Abi bir
sordum.
verip
İmar affına niye gidiyorsun?
saniye ya.
İmar affı verip on bir tane memleketi yok etti.
Ya ne imar ifa? Allah Allah. Ya ne imar? Sen İmamoğlu'na konuşuyoruz.
Şimdi bir saniye.
Deprem bölgesi değil.
Kendi haline.
Ya dur abi ya ben konuşuyorum. Gel. Ya sen imar affına gitme, İstanbul'dayız biz ya.
Sen bana metrobüs diyorsun ya, on bir tane memleketi yok etti bu adam.
Kardeşim.
on bir tane memleketi.
Kim? Kim yok etti?
Yüz binlerce.
Bir saniye.
Senin savunduğun.
Erdoğan mı yaptı?
Bir, dur dur iki, ke iki kelime söyleyeyim, ben Hataylıyım kardeş.
Senin savundukların. Heh. Evet abi.
Bir aç bakalım kim itiraz etti. Bak kim itiraz etti anladın mı?
Abi itiraz geldi biliyorum. Kentsel dönüşüme itiraz geldi ama imar affını da
Baba baba.
Ya
veren
Gel, geldi baba birebir.
dinlesene.
Bak birebir şu anki anladın mı? TOKİ Başkanı geldi orada yalvardı millete, anladın mı? Ama bir tanesi de hep itiraz hep itiraz.
itiraz etti. Biliyorum, kentsel dönüşüm.
Adam dedi ki ben uçağım kalkacak. Bir beni dinleyin, ister yaptırın ister yaptırmayın. Buna kim itiraz etti?
Tamam biliyorum abi.
Sen bana onu açıklamasını ver.
Buna, buna C H P itiraz etti.
Ha, o zaman bana konuşma.
Ee, ne? Bir dakika.
Bana konuşma.
Abi bak bak bir dakika.
Şimdi bir dakika gel abi, bir dakika. Bir dakika.
Abi.
Dur abi dur. Bir dakika abi.
Tü, abi tü, abi Türkiye Cumhuriyeti'ne hangi yönetim gelirse gelsin yeni dünya düzenine uymak zorunda.
Onlar birbirine girdi ya. Ama olmuyor ki öyle.
Yeni dünya düzenini oluşturan sisteme uyum sağlamak zorunda. Yani bu işin particiliği. Yeni dünya Covid'den sonra Dünya Sağlık Örgütü Başkanı çıktı, yeni dünya düzeni dedi. Türkiye Cumhuriyeti'ne hangi yönetim gelirse gelsin yeni dünya düzenine uyum sağlamak zorunda her anlamda.
Peki teşekkür ederim. Bak ama bak karşılıklı olmaz, böyle birer birer konuşacaksanız çekim yapalım.
Abi
Şimdi aynı anda dört kişi, aynı anda dört kişi konuşursa bunu yayınlamanın bir anlamı yok.
Kardeş on bir il, on bir il.
Birer birer, eğer bak birer birer fikirlerinizi söyleyecekseniz konuşalım.
on bir il. Sen bir il değil ha.
Ama bak olmuyor. Bak
on bir
şimdi ben sana bir
bir, bir
il.
şey
saniye, bir saniye, ben
Bir
Söylüyorum.
moderatör müyüm?
şey diyor.
Söz vereceğim bir dakika. Söz vereceğim bir dakika. Önce kim konuşacak?
ben konuşayım mı
Dayı
Önce kim
abi?
konuştu.
konuşacak?
Abiye bir soru soracağım.
Bak bu adam Hatay'dan depremzede gelmiş.
Tamam sen söyle abi şimdi. Sen söyle abi.
Söyle abi.
Söyledi söyleyeceğini.
Birer birer.
Sen diyorsun ki ne?
Birer birer. Heh.
Dört gün içerisinde gelemedi. on bir il ne demek biliyor musun sen?
Bitirsin öyle cevap.
Ha?
Hı.
Bilmiyorsun. O kaldırımlar, o yerlerin nasıl patladığını biliyor musun? Hani diyorsun ya ben Hatay'dadım. Nasıl gittin o zaman sen?
Hiç video
Hepsini gördüm.
Ha?
fotoğraf çektin mi oradayken?
Ben valilikten bir araçla gittim. Ben sana şimdi bir şey söyleyeceğim. Adıyaman'da bir tane otel var. Otele iki üç sene önce yıkım kararı geliyor. Bunlar ne yapıyorlar? Kat çıkıyorlar. altmış tane sporcu çocuk öldü orada.
Otel olarak devam ettirdiler.
E tamam. Şimdi bunu nasıl Tayyip'e kılabildin yani?
İki sene önce yıkım kararı. Abi şimdi o otelin yıkım
Sen bunu kime
Nasıl Tayyip'e Tayyip'e nasıl kılabildin?
kararını veren, şimdi yıkım
Bana onu
Sen daha yeni
kararı
söyle.
dedin ki, daha yeni dedin ki bak iki yüz bin kişiyi Erdoğan öldürdü dedin.
gelmiş. Yıkım kararı gelmiş abi, ben sana soruyorum.
Bunu açıkla bize.
Abi yıkım kararı gelmiş otele.
Gel o zaman gel açıklamasını yapayım sana gel.
Sen nasıl hala onu
Hele gel açıklamasını yapayım.
Hatay peki neden?
otel olarak devam
Hatay
Deprem parası nereye gitti
ettirebiliyorsun?
C H P'deydi.
biliyor musun?
Neden Hatay yaptı bunu?
C H P milletvekilleri bile
Hatay niye bu deprem
Şimdi abi bir soru
ne dedi
bölgelerini yaptı?
Ya
sorabilir miyim?
biliyor musun?
Bir saniye, bir
alakası yok abi C
Nasıl
saniye.
H P ile
alakası yok
C H P
Bakın bir saniye, bir
ya?
milletvekilleri bile dedi ki
saniye.
Açıklama yapamıyorsun.
Abi
namussuz çoğu insan dedi reklamını yaptı parayı göndermedi
Açıklama yapamıyorsun daha.
bir saniye beyefendi.
dedi. Hiçbir alakası yok.
Beyefendi.
Hiçbir alakası yok.
İmar barışını geçtik.
Olayı çarpıtma.
Abi bir saniye, imar barışını geçtik. Bu depremde, bu depremde son yirmi yıl içerisinde yapılan kaç tane bina yıkıldı?
Nasıl?
Haberin var mı?
Anlamadım. Bir daha söyle.
Son yirmi yılda yapılan yeni bina, yeni bina.
Ha.
Bu depremde kaç tane bina yıkıldı, haberin var mı?
Bayrağın belli değil.
Kaç tane bina yıkıldı?
He?
Ben sana sorayım hadi.
He?
Ben sana sorayım.
He?
Git bak araştır deprem bölgelerini. TOKİ'nin yaptığında yıkık var mı? Hadi.
TOKİ'nin yaptığında yok da bak sana diyorum ki.
Ya ben de sana bir kelime söylüyorum.
Sana diyorum ki kardeşim.
Abi sen sunucu musun yoksa spikerlik mi yapıyorsun? Yani muhalefet mi yapıyorsun? Bana onu bir kere açıklamasını yap.
Ne yapacağım? Ne yapacağım ben?
Sen sadece soru sorabilirsin.
Ben muhalefet yapıyorum.
Sen soru sorabilirsin.
Halkın hakkını savunan, savun, savunarak da muhalefet yapıyorum.
Ha
Evet.
halkın değil. Sen o zaman
Hakkın, halkın hakkı için muhalefet yapıyorum sana.
bak burada o zaman herkese tutup da ona ona demeyeceksin.
Herhangi bir parti adına konuşmuyorum. Bir saniye diyorum ki sana son yirmi yılda yapılan binalardan ya, abi yapılan binalardan kaç tanesi yıkıldı?
Pekala. Pekala yapılan güzel şeyleri niye anlatmıyorsun? Bana onu söyle. Ben de sana bir kelime
Ya adam da
He?
söylüyorum.
sana güzel bir şey söyledi. Dedi ki TOKİ'lerin niye TOKİ'lerin
Yapılan şeyleri niye söylemiyorsun?
Ya yapılan şeyleri niye söylemeyeyim?
yıkılmadı diyor.
Yapılan şeyler söylenmez.
Hangisini söyledin?
Yapılmayan şeyler söylenir.
Niye?
Hataları, arızaları gündeme getireceksin.
Ya yürü git.
Evet abi.
Evet, evet, evet.
Şimdi seninle biz İstanbul'u konuşacağız mı?
Abi ben
Sen yapılan icraatlara bir bak.
bir dakika. E, AK Parti hakkında ben e, yaşım elli beş. Bak AK Parti diyorlar ki şunu yapmadı, bunu yapmadı. Ben kendi açımdan konuşuyorum. Kendi açımdan. Benim iki tane sakat çocuğum var. Bundan on beş sene öncesine kadar annen ölüyor. Annene bak diyorlar maaş. Çocuğuna bak diyorlar maaş. Tamam, doğruları konuşacaksın. Yanlışı var mı? Vardır. Hiçbirimiz dört dörtlük değiliz. Bak hiçbirimiz dört dörtlük değiliz. AK Parti'nin yanlışları mı var? Doğruları mı var? Doğruları yanlışlarından daha çok bence. Ben kendi açımdan konuşuyorum. İki tane sakat çocuğum var. Sağ kolum sakat. Sağ kolum çalışmıyor. Yeşil kart verdi. Benim çocuklarım iki tane otizmli. Abi bir saniye lafımı bitireyim.
Devlet çıkardı.
Devlet çıkardı bunu.
Evet. Tayyip çıkarmadı bunu.
Evet. He.
Hayır.
Devlet, devlet.
Devlet çıkardı bunu. Devletçi olun.
Abi devlet ayrı, iktidar ayrı.
Bak devletçi
Peki bak bak ben
Adam sana çıkardığı
olun bak.
sana bir şey
Ben sana
kişiyi söylüyor.
söyleyeceğim.
şunu diyeyim. Bak devletçi olun.
Kime savunursan savunun.
Bak ben ben savunmuyorum. Bak şimdi. Diyorlar ki emekli, bak şimdi diyorlar ki emekli az alıyor.
Ama yeşil kartı onu çıkart yok, uçağı yok yok. Bu hepsi vardı Türkiye'de. Ben yetmişten beri yaşıyorum.
Emekli az alıyor abi. Bak şöyle bir şey. Sen bugün kirada otursan senin maaşın senin maaşın kiranı karşılayacak mı abi?
Bak şöyle bir şey, şöyle düşün. E Y T denilen bir şey çıkarttılar. Bak şimdi bak. E Y T diye, E Y T diye bir şey çıkarttılar değil mi?
Tamam, tamam.
Kaç milyon emekli var?
Şimdi tamam, harika. Ya herkese herkes emekli olsun.
Yeşil kartı kim çıkardı? Bir dakika dur. Az bir saniye. Yeşil kartı kim çıkardı?
Senin
Bir dakika. Yeşil kartı kim çıkardı?
Yeşil kart vardı zaten.
Bir dakika. He.
Önceden vardı. Evet.
Yeşil kart vardı abi.
O zaman on beş sene öncesi yoktu demeyeceksin.
tamam, AK Parti'den girdin sen ama
Yeşil kart zaten vardı.
Devleti savunacağım burada.
konuya.
Ben devletçiyim.
Şöyle şöyle bir şey, şöyle bir şey daha söyleyeyim sana.
He.
Benim annem beş ay önce vefat etti.
Ben seksenden beri siyasetin içindeyim.
Bir saniye. Bir saniye.
Bak Özal bir, Demirel iki, Tansu Çiller üç, Ecevit dört.
beş ay önce annem vefat etti. Ya bir saniye abi, bir saniye.
Konuşuyorum ben, bir dakika dinle.
Evet.
Tayyip beş, tamam mı? Hepsi de bu devlet için çalışmıştır.
Tayyip çalıştı abi.
Doğru. Bak bak. Hepsi çalışmıştır. Çalışmadı diyen var mı?
Bak ben Tayyipçi değilim. Tayyip çalışmadı diyen.
Özal çalışmadı mı?
Abi Özal da çalıştı.
Özal'ı yediler işte abi.
Demirel çalışmadı mı?
Çalıştı. Hepsi çalıştı.
Tansu Çiller çalışmadı mı?
Bak yanlışları var, var.
Yok, soruyorum abi, soruyorum.
Yok demiyorum.
O zaman devletçi olacaksın yani. Biz devlet yani bu.
Bak yok demiyorum.
kırk, evet kırk yıl önceki proje zaten.
Yok demiyorum, var ama
Tek adam savunmayın. Benim emekli maaşım bugün niye on bin lira?
abi senin emekli maaşın niye on bin lira?
Niye niye?
iki bin on altıda bir yasa çıktı mı?
Çıkarmasaydı.
O zaman niye terörist demiyorlardı kimse
Benim maaşım şu anda yirmi beş bin olacaktı.
Çıktı. E, ardından E Y T bindi.
Ne?
E Y T kırk üç yaşında adam
Abi bir, bir
Ben E Y T'li değilim.
emekli oldu.
soru sorabilir miyim? Abi şimdi
Emekli oldu adam. Niye kırk üç yaşındaki
Olmaz öyle.
şimdi abi sen sen
adam emekli?
Hak etmiştir.
sen şu an emeklisin değil mi?
Ben değilim abi, benim hiçbir şeyim yok kardeşim.
Tamam. Emekli olsan, farz et emeklisin. Kaç para maaş alacaksın?
Abi zaten Kürtlere yanaşan
on bin lira değil mi?
O, olmayacak bile.
teröristtir.
sekiz
Bir, iki kere
Tamam.
bin altı yüz benim
iki dört.
Senin aldığın maaşın kiranı zaten karşılamıyor.
biraderim emekli.
Geçin bunu ya.
Ya bak kardeşim.
Hani onu söylüyoruz, anladın mı? Mevzu önemli olan emekli ol.
Yaşındasın.
Ben otuz yaşındayım.
Ben elli beş yaşındayım. otuz yaşındasın değil mi?
Albay bana dedi sen gördün mü ya? Nasıl?
Allah ömür verirse benim yaşıma gelene kadar yirmi beş senem var.
Benim altı tane erkek kardeşim gitmiş ya. Hangi batılı göndermiş altı asker?
İyi kötü bir şekilde çalışacaksın değil mi? İyi kötü.
Var mı abi aranızda? Bilsin ben de bileyim ya.
Ben de iyi kötü bir şekilde çalıştım. Tamam mı bak? İyi kötü bir şekilde çalıştım.
Tabii abi gitsin ama bana dedikleri muamele bu.
Kafamı sokacak bir kulübe yaptım kendime. Eğer sen çalışmazsan, tamam mı?
Böyle benim komşularım eşem nerede?
Sen çalışmazsan, o parayı bu parayı beğenmezsen milletin elindeki ekmeğe muhtaç olursun.
Eşem Bakırköy. Benim akraba abi mahallede bizim kapımızı çalmıyorlar ya. Diyorlar teröristler gelecek.
Abi
Vah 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 ne işimiz var ya sanki
Çalışacaksın.
bundan yirmi sene önce, bundan
silah gidiyoruz.
Çalışacaksın kardeşim, çalışacaksın.
yirmi sene önce bir kişi beş kişilik haneye bakıyordu.
Vallahi.
Abi yapmasın beş tane çocuk kardeşim.
Şimdi beş kişi çalışıyor yine. Ya sana demek istediğim o değil ki.
Nasıl ne, ne demek abi ya?
Çocuk yapmıyor, kısır mı yapalım kendimizi?
Ne demek abi yapmasın ya?
Abi yapmasın
Allah.
Adam sana mı soracak?
ya. Niye yapıyor?
Ben beş kardeşim abi.
Abi bende de bende dört kardeşim.
Babam beni yetiştirdi mi?
Sen babana destek çıktın mı?
Abi.
Allah Allah. Çıktım tabii.
Abi.
Ee, senden kralı mı var?
Ee,
O o devirle bu
Sen onu söyle onu bak buna söyle.
ha yapmasın diyor arkadaş da böyle bir mantık olabilir mi ya?
devir hayır. Abi, abi, abi o devirle bu devir bir değil.
Ya onu zaten şu an insanlar hesap, şu an hesap ediyor zaten.
Değil.
Şu an yapmıyorlar zaten.
Benim annem tek başına çalışıp dört çocuğa bakıyordu.
Şu an gördüler.
Bak.
Anya ile Konya'yı gördüler. Şu an yapmıyorlar zaten abi.
Abi bir ekmek sekiz lira on lira.
Şu an yapmıyorlar zaten abi.
on lira değil mi? Ekmek on lira değil mi abi şu an? O yirmi sene önce böyle miydi abi? Değildi. Hayat ucuzdu.
Evet.
Ucuzdu. Hayat şimdi çok pahalı.
Evet.
Ben emekli. Ben, ben de istiyorum.
Abi zaten şu an kimse çocuk yapmıyor,
Gel bunları buraya anlattım.
Bak bak iki bin on altıda o yasayı değil.
merak etme. O zaman diyor ya, o zaman ya.
Bak iki bin on altıda o yasayı çıkarmasaydı.
Bak dayı bir ablamı da konuştu.
Buyur.